Şunu taktık. Yatabilirsin. Tamam, kalkabilirsin. Uçmak çocukluktan beri benim en büyük hayalimdi. Ses. Hazır mıyız? Hadi bakalım, koş. Devam, devam, devam. Hızlandır, iyice hızlandır. Çok güzel. Evet, bu şekilde devam. Yelkenkanat zor öğrenilen bir şey. Fakat öğrendikten sonra ne kadar kolaymış diyorsunuz ve yaşadığınız keyif inanılmaz. Heh, işte bu çok iyiydi be. Merhaba arkadaşlar, ben bir yelkenkanat pilotuyum. Aynı zamanda eğitmenim. Yelkenkanat deyince su sporları ile ilgili zannediliyor. Hayır, bu gerçekten bir kanat ve biz gerçekten uçuyoruz. Dışarıdan bakıldığında yelken kanatla uçmak çılgınca görünebilir. Fakat teknik özelliklerini öğrendiğinizde bunun aslında uçak gibi son derece sağlam ve güvenli bir hava aracı olduğunu anlıyorsunuz. Hatta arızalanacak bir motor yok, mekanik parça yok. Bana kalırsa daha da güvenli. Bu bölümde yelken kanat eğitiminin nasıl verildiğini, hiç bilmeyen birinin nasıl yelken kanat pilotu olduğunu göreceğiz. Umarım bu heyecana hazırsınızdır. Hadi başlayalım. Yelken kanat kapalı iken beş buçuk metrelik bir paket halinde oluyor. Bunu arabanın üzerine bir merdiven yardımıyla bağlayıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Taşıma sırasında hassas davranmak gerekiyor. Çünkü bu bir hava aracı. Uçuş sırasında birçok kuvvete rahatlıkla direnebilmesi için yerde başına bir şey gelmemeli. Evet, şimdi küçük bir eğitim tepesine gidiyoruz. Bakalım yelken kanatla uçmak nasılmış, bunun eğitimi nasıl oluyor, hepsini bir göreceğiz. Tepeye çıkmadan önce düz bir alanda hazırlıklarımızı yapacağız. Öncelikle burada kanadı kurmayı ve düz zeminde koşarak dengede götürmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Puzzle'ın parçalarını birleştirip kanadı uçacak hale getiriyoruz. Koşuya başlamadan önce öğrenci uçuş pozisyonu alıyor ve bütün bağlantıları gözden geçiriyoruz. En son karabina dediğimiz metal kancayı da kontrol ettikten sonra her şey hazır. Hadi şimdi biraz koşalım.
Bir, iki, üç, hızlı. Hızlı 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 karşıya bak. Hızlı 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 hızlı. Elleri çevir. Elleri çevir. Tamam. Devam devam, bravo koçum. Elleri.
Açıkçası bu kadar zayıf koşarak bir yelken kanadı uçurmanız imkansız arkadaşlar. Bize bundan çok daha iyisi gerekiyor. Sabit kanatlı bir hava aracının taşıma kuvveti sağlaması için üzerinden yeterince hızlı hava akımı geçmelidir. Yelken kanatta bu hız yirmi beş kilometre bölü saat civarındadır. Yerde rüzgarın on kilometre bölü saat hızla estiğini düşünelim. Kanadın sizi taşıyabilmesi için yirmi beş kilometre bölü saat hızında hava akışına ihtiyaç duyduğundan dolayı sizin on beş kilometre bölü saat hızında koşmanız gerekir. Böylece yer hızınız on beş kilometre bölü saat fakat hava hızınız yirmi beş kilometre bölü saat olacaktır. Yani kalkış ve inişte ne kadar rüzgar varsa o kadar iyi.
Hazır mısın? Hazırım. Hadi bir, iki, üç hızlı. Koş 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 hızlı koş hızlı koş hızlı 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 elleri çevir.
Hayır arkadaşlar, bu şekilde kesinlikle olmaz. Hüseyin Hoca diyor ki ekibin koşusu rezaletmiş. İlk koşu denemelerinden sonra ekibin morali bayağı bir bozulmuştu. Fakat sonradan motivasyonu arttırdık ve her şey daha iyiye gitmeye başladı. Evet, işte böyle. Aynen böyle. İşin sırrı şu, siz yelken kanata hız kazandırın, o da size gökyüzünün kapılarını açsın. Evet, yelken kanatla düz bir zeminde koşup onu nasıl hızlandıracağımızı öğrendik. Şimdi alçak tepe eğitimine geçiyoruz. Yaklaşık yirmi beş metrelik bir tepe. Orada kalkış, uçuş ve iniş eğitimini yapacağız. Hadi şimdi kanadı toplayıp geçelim. Gayet güzel. Ali sen mi çıkıyorsun şimdi? Hadi kanada bağlan. Yan iplerimiz tamam herhalde. Şimdi şunu taktık. Yatabilirsin. Tamam, kalkabilirsin. Her yelken kanadın kendine özgü bir süzülme oranı vardır. Örneğin başlangıç kanatlarında bu oran bir bölü altı civarındadır. İlk uçuşlarımızı bu eğime yakın bir yerde yapıyoruz ki öğrenci yerden çok fazla yükselmesin ve koşudan uçuşa geçmesi kolay olsun. Önemli olan kanadı dengeli götürmen. Kanadı başta iyi hızlandır, tamam mı? Hemen havalanmana gerek yok. Tamam. Hadi iyi koş. Hadi iyi koş, iyi koş, iyi koş. Çevir elleri, hızlandır, hızlandır, hızlandır. Evet, şimdi uçur. Sağ, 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 sağ. Heh, çok değil, çok değil. Ortala, ortala. Elleri dursun eller, acele etme. Sol yap, sol, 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 sol. Heh. Sol kumanda, sol.
Bence kalkışın biraz daha hızlı olabilir ve çekili uçabilirsin. Yere daha yakın uçabilirsin. Yine ayağının üzerine indin, okey. Ama indikten sonra mücadele bu sefer devam ediyor.
Evet.
Anladın mı?
Türbülans bile bunu yapmama engel olmayacaktır.
Evet evet, sen onu düzeltebilirsin aslında.
Tamam.
Ya şu an bu türbülans var ve bu türbülans hayatın boyunca hep olacak. Yani bundan hiçbir zaman kurtulamayacaksın.
Kesinlikle.
Ya da kurtulmak istemeyeceksin diyelim. Çünkü aslında biz o türbülansı arayıp bulup onun sayesinde yükselebiliyoruz. Nasıl mı? Hadi gelin sizinle biraz yüksek irtifalara çıkalım. Yelken kanat ve yamaç paraşütü motorsuz hava araçlarıdır. Süzülerek uçarlar ve yükselebilmek için dışarıdan bir kuvvete ihtiyaç duyarlar. Yüksek bir yerden kalkış yaptıktan sonra eğer dışarıdan bir müdahale olmazsa süzülerek inerler. Aynen kağıt uçaklardaki gibi. Peki biz nasıl oluyor da kalktığımız tepeden daha da yükseğe çıkıp uzun mesafeler gidebiliyoruz? İşte bunun cevabı İlköğretim Fen Bilimleri kitabınızda gizli. Dünya yüzeyine çarpan güneş ışığı zemini ısıtır ve zemine yakın olan hava kütlesi de ısınır. Yeterince ısı birikince çeşitli sebeplerden dolayı tetiklenir ve yerden koparak yükselmeye başlar. İşte biz de yelken kanatla uçarken bu yükselen sıcak hava akımlarını yakalayıp bulutlara kadar yükselebiliyoruz. Şimdi bu kadar yükseklerde uçmadan önce eğitimimizi tamamlamamız gerek. Hadi devam edelim. Ses. Biraz burnu açalım. Bir kanat rüzgara otursun. Yan ip alalım. Hazır mıyız? Sağ kumanda ver. Sağ kumanda ver. Devam et, devam et. Devam. Sola kumanda ver. Tamam. Çek, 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 çek trapezi. Çekerek uçuyoruz. Çek. Sol kumanda ver. Sol. Aç şimdi. Heh. Güzel. Kalkışta türbülans rahatsız ediyor. Bir dengeni bozuyor. Onu düzeltmen gerekiyor. Farkındasın. Kumanda da veriyorsun. Bu da iyi. E, havalandın ama hayda aldın gittin. Bir de eller yukarıda. Sıkmışsın orayı, bırakmıyorsun yani, tamam mı? Halbuki izin versen şöyle kayacak bu ve rahat bir şekilde tutabileceksin. Bazen rüzgar hızı anlık olarak artıp azalabilir. Rüzgar darbesi dediğimiz bu değişimler uçuş sırasında yelken kanadı etkiler. Örneğin rüzgar hızının on kilometre bölü saat olduğunu ve bizim de yirmi beş kilometre bölü saat hava hızı ile uçtuğumuzu düşünelim. Bir anda rüzgar hızı yirmi kilometre bölü saate çıkarsa bizim hava hızımız da otuz beş kilometre bölü saate çıkmış olur. Buna tepki olarak yelken kanat irtifa kazanıp artan kinetik enerjisini yüksekliğe çevirir. Pilotun buna göre kumanda verip kanadı dengelemesi önemlidir. Şimdi bu rüzgar e, hem kalkışınızı kolaylaştırıyor hem inişinizi kolaylaştırıyor ama aynı zamanda darbe geldiği zaman sizi pat diye birden beş metre yukarı atabilir. O yüzden sizin çekili uçmanızı istiyoruz. Yani yere yakın kalın, dengeli gitmeye çalışın, olur mu? Bu arada biz konuşurken karşıdan üstümüze doğru kocaman bir şey gelmeye başladı. Karşıda Dust Devil kopuyor. Devasa bir Dust Devil. Dikkat et, sen çık kanattan. Bunu çıkarın ama omurgadan tutun arkadaşlar. Çık sen buradan. Şuradan tutuyoruz. Çek, çek, çek. Tamam, bırakın.
Nerede Dust? O şimdi orada toz olmadığı için görmüyoruz. Hala var. Dust Devil yani toz şeytanı yerden yükselen çok güçlü bir sıcak hava akımı olduğunda hortum şeklini alıp yerdeki tozu da beraberinde havalandırdığı için görünür hale geliyor. Kanadı yere indirdik çünkü toz şeytanı yakınımızdan geçerse pilotla birlikte kanadı alıp fırlatabilir. Evet, şimdi ortam biraz sakinleştiğine göre eğitime devam edebiliriz. Devam, devam, devam. Hızlandır, iyice hızlandır. Çok güzel, çok güzel. Hızlan, hızlan. Evet, bu şekilde devam. Hüseyin Hoca'dasın. Ama güzel hızlandırdı. İyi hızlandırdığı için kurtardı yani onu. Nizami bir iniş. Tamamdır, bir sonraki öğrenciye geçebiliriz. Taktık. Hadi bakalım. Yat, yatış kontrolü. Karabina tamam, kalkabilirsin. Nozmen izin ver yavaş yavaş.
Çok hızlı kalkmam lazım.
Trapezi çekerek hızlandır. Elleri aşağı kaydırıyoruz. Sıkmıyoruz trapezi, değil mi?
Tamam.
Kendin hazır olduğun zaman çıkabilirsin.
Bir, iki, üç.
Koş bakalım. Çekerek hızlandır. Çekerek hızlandır. Hızlandır iyice. Göğüs bas. Göğüs bas. Aç şimdi biraz. Evet. Sola kumanda ver. Çok değil. Ortada kal. Ortada kal. Tamam. Açma fazla. Açma. Şimdi devam et. Sağ kumanda ver. Sağ ver. Sağ ver. Solda kaldı. Bu uçuşta yelken kanat eğitmenlerinin korkulu rüyası olan çapraz kumandayı görüyoruz. Eğer kafanız bir tarafta fakat bacaklarınız diğer taraftaysa siz ağırlık merkezinizi değiştirmediğiniz için yelken kanadı kumanda ettiğinizi zannetseniz bile aslında hiç kontrol etmiyorsunuz demektir. Ve bu hiç iyi bir fikir değil. İyisin değil mi Enes?
İyiyim iyiyim hocam.
Tamam. Hadi bakalım. Gayet güzel. Bak.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Hadi koş bakalım, koş. Çekerek hızlandır, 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 hızlandır. Hızlandır. Evet, şimdi bir uçmaya devam et. Sağ, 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 sağ. Ayağını koyma yere, sağ. Sol, sol kumanda ver, sol kumanda ver. Sol, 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 sol. Bir şekilde ayak mutlaka yere değiyor. Anlamadım ben ya. <laughs>
Bu kanadı iyi bir koştur önce. Kulağım bende olsun, her dediğimi tek tek yap. Uçurma o kanadı, uçurma. Koş, göğüs bas, koş, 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 koş. Hadi biraz. Bu kanadı uçur artık.
Bu eğitim fiziksel efor kadar zihninizde ikna olmayı da gerektiriyor. Biz insanlar için uçmak doğal bir davranış değil. Bu yüzden uçtuğumuz halde bazen buna inanamıyoruz. Yani kuş refleksleri kazanana kadar çalışmaya devam.
Arada bana bakarız. Çek, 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 çek. Koş, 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 koş. Sola yaparak. Göğsünü sal, göğsünü sal, çek.
Çok güzel. Evet, sıradaki gelsin. Şimdi kalkış yapıyorsun ya. Aslında o kadar yorucu değil. Yani burada sıfır hızdasın. Şurada otuz beş kilometre hızda olman gerekiyor ya. Burada yavaşça başlayıp gücünü arttırıp arttırıp son beş adımını deparlı yapman yeterli. Ama o sırada kanat senin zaten ağırlığının yarısını taşıyor. Sen doksan kilo değilsin artık, kırk beş kiloluk biri olarak koşuyorsun. Hadi koş.
Çek çek çek, aç içine yat, güzel güzel. Fazla açma. Çek sol sol sol, tam sol. Aferin, aç aç, güzel. Açmaya hazır ol. Tam aç, ayağını koy. Bu kadar işte, aferin sana, hadi.
Evet, son öğrencimizi de uçuralım. Sonra en tepeye çıkacağız.
Yine çapraza gitmem lazım ama. Değil mi?
Şimdi burada tam karşılayacağız gibi düşünüyorum. Hadi hızlandır, hızlandır, hızlandır. İyice hızlandır, iyice hızlandır. Acele etme. İyice hızlandır. Şimdi biraz açarak devam. Yavaşlıyoruz. Hah, işte bu çok iyiydi be. Nasıldı uçuş?
Çok iyiydi.
Yan ip yok, kimse yok. Sen kendin uçuyorsun. Telsizden bunu yapsan iyi olur diyoruz sadece.
Dünyada daha zevkli bir şey olmayabilir ya.
<laughs> Bence de. Alçaktepe eğitiminin son aşamasına geldik. Tepenin en üstünden de uçuşlar yapacağız ve sonra buraya veda edeceğiz. Çünkü daha sonrasında bizi çok daha yüksek bir yer bekliyor.
Çek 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 çek. Yat içine. Güzel. Harika. Güzel. Sol sol sol. Ortala. Güzel. Sağ. Sol, yükselt. Yükselt. Aç biraz. İnişe geleceksin, hazır ol. Ayakları koy, tam aç. Hadi bakalım.
Böylelikle Alçaktepe çalışmamız bitti. Buranın zirvesinden de uçuşlar yaptık. Şimdi çok daha yüksek bir yere, iki yüz otuz metrelik bir tepeye gideceğiz. Oranın yanında burası oyuncak gibi kalır. Aslında bakarsanız yüksekten uçmak daha kolay. Fakat bunun öncesinde bazı refleksleri kazanmak gerekiyordu. O yüzden burada çalıştık. Şimdi gerçekten kuşların ne hissettiğini anlamak için yüksek uçuşa geçiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Yüksektepe eğitimi için Eskişehir İnönü'ye geldik. Türk Hava Kurumu'nun eğitim kampındayız. Yüksekliği iki yüz otuz metre olan bir tepemiz var. Daha sonra geniş bir iniş alanımız var. Şimdi arkadaşlar harneslerini kuşanıyorlar ve kendilerine göre e, ayarları yapıyorlar. Aslında fiziksel olarak kolay ama mental olarak ve teknik olarak daha zor olduğu için yüksek uçuş daha heyecanlı oluyor. Birazdan tepeye çıkıp bakacağız.
Şimdi öğrencilerden biri kalkış yapacak C tepesinde. Telsizden de konuşmaları dinleyeceğiz. Daha sonra ben devralacağım yönlendirmek için. Bakalım, hadi güzel bir uçuş olsun.
El, sol, sol, tam sol. Tam solda bekle. Solda bekle, güzel. Hangara doğru devam et böyle yengeçleme. Çok güzel, aferin sana. Burnundan derin bir nefes al ver ve relax ol. Harika gidiyor her şey. Muhammed hocam sana bırakıyorum.
Kanadımız süzülerek uçtuğu için belirli bir süre sonra yere inecek. Örneğin iki yüz metreden inişi üç dakika civarında sürecek. Düz bir şekilde uçarsak bin beş yüz metre ileri gitmiş olacağız. İstediğimiz noktaya inebilmek için rotamızı buna göre planlıyoruz. Tamamdır. Cengiz abi şimdi sağa dönelim. Sağa doğru dönelim. Sağ kumanda vererek. Ver ver, güçlü bir şekilde ver. Hem biraz da kanadı hızlı döndürmeyi öğrenirsin. Dön abi keskin bir şekilde. Dönüşle birlikte hangara doğru gidiyoruz, tamam mı? Sağa dön birazcık daha. Git bu şekilde, tamam. Sol kumanda verip dengele şimdi. Böyle gidiyoruz biraz. Şimdi sola dönüşle. Sola dönüş. Sola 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 dön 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 dön. Dön sola abi. Dön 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 dön. İyice dönmeye devam et. Keskin bir şekilde dönüşe devam et. Gayet güzel. Dönsün. Böyle esler çizerek irtifamızı azaltıyoruz. Çok güzel. Böyle devam et. Şimdi sağ kumandayla rüzgarı karşılayacağız birazdan. Tamam, dönüyoruz hadi. Karşıla bakalım rüzgarı. Çok güzel. Bu şekilde geliyorsun. Sola doğru biraz kumanda verelim. Sola doğru. Sol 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 sol. Bana doğru gelmen lazım. Sol kumanda ver. Heh. Sola doğru gel. Tamam, bu şekilde ok gibi gelmeni istiyorum. Dümdüz geleceksin, tamam mı? Alt trapezdeyiz değil mi? Şimdi tek elini yan trapeze al. Yavaşça. Tamam, çekili bir şekilde. Öbür elini de al yan trapeze abi. Al. Çekili bir şekilde geliyorsun, iniş yapıyorsun. Çok güzel. Hiçbir sorun yok. Çok güzel, böyle devam et. Yavaşlıyoruz, tamam mı? İnişe yaklaştığımızda. Hazır ol. Yavaşlat kanadı. Biraz bekle. Bekle, bekle. Aç şimdi, tam aç. Tam aç, tam aç, tam aç. Ayağının üstüne. Güzel. Çok güzel oldu. Eline koluna sağlık. Harikaydı. Tebrik ediyorum abi.
Kafam e, ayaküstü yine inemedik ama bu sefer öbüründen daha iyiydi.
Yok yok, çok güzeldi. Hani böyle biraz daha hızlı gelip de açtığın zaman ayaküstü iniyorsun. Demek ki bir saniye daha erken açacakmışız. Bu kadar basit.
Bir saniye daha erken açacak.
Şimdi ikinci öğrenci kalkış yapacak C tepesinden. İkinci yüksek uçuş. Hadi bakalım, güzel emniyetli bir uçuş olsun. Kalkış için acele etmemize gerek yok. Emniyetli bir kalkış olsun. Her şeyden önemli. Evet.
Çek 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 sağ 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 tam sağ tam sağ. Aferin sana, sağ sağ. Güzel, acele etme, sağ.
Yola dümdüz gitmeni istiyorum şu anda. Harikasın, çok güzel. Burun açın harika. Alt trapez çene hizanda bir kontrol et ama bu açı çok güzel. Sağdan dönüş yapabilirsin. Planör kampına doğru. Dön dön, korkma, dönsün dönsün. Şimdiden toplamaya başla. Topla topla topla. İşte doksan derece bu. Aferin sana, harika. Devam böyle.
Süper.
Tam hangarın üstüne gittiğin yeri seçemeyebilirim. Hangara çok yaklaştığında soldan tamamen geriye doğru dönüş yapacağız, tamam mı? Dönsün soldan, korkma. Dönsün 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 dönsün. Şimdi toplamaya başla yavaş yavaş. Muhammed hocam, irtifayı ben çok seçemiyorum. Bundan sonra kumanda sende.
Anlaşıldı hocam. Devam edelim Ali biraz daha. Tamam. Sağdan dönelim şimdi Ali. Sağdan dön. Dön güzelce. Keskin bir şekilde dönebilirsin. Güzelce dön. Hangara doğru gidiyoruz, tamam mı? Gayet güzel, stabil bir uçuş. Çok harika her şey. Şimdi soldan dön. Soldan dönüyoruz. Soldan dönüyoruz. Bize doğru geliyorsun, tamam mı? Bizi görüyorsun değil mi? Bize doğru gel. Şimdi sağ kumanda vererek sağa doğru döndür. Bizi karşıla. Evet. Bu şekilde geliyorsun. Tam bunu hiç kaçırma. Tamam, bu açıda geleceksin, tamam mı? Şimdi bir elini yan trapeze al. Tamam, çekili bir şekilde kaçırmıyoruz trapezi ve nirengiyi kaçırmıyoruz. Çok güzel. Çekili, çekili. Şimdi yere yaklaştığında yavaşlatacağız kanadı, tamam mı? Dengeli bir şekilde gel. Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat. Aç ayağının üzerine. Tamam, çok güzeldi, harikaydı. Geçmiş olsun. Çok güzel bir uçuştu. <laughs> Bravo. Şimdi rüzgar rüzgar çok az ama gayet emniyetli, çok stabil. Hiç de nirengi kaçırmadan dümdüz bizim yanımıza geldin. Tam hedefe indin yani, kameranın yanına. Tebrikler. Evet arkadaşlar, bu bölümde hiç uçmayı bilmeyen arkadaşlara sıfırdan yelken kanat eğitimi verdik ve yüksek tepeden uçurduk. Öncelikle düz bir alanda yelken kanadı kurmayı ve omzumuzda düzgünce tutmayı öğrendik. Arkasından alçak bir tepeye gittik ve alçak tepenin yamacında birkaç adımda havalanıp tekrar inmeyi, tekrar kalkıp tekrar inmeyi öğrendik. Bunu yeterince tekrar yaptıktan sonra refleksleri oluştu ve daha sonrasında Eskişehir İnönü C tepesine geldik. Bu şekilde de yüksek uçuş tecrübesi kazanmış oldular. Hiç bilmeyen arkadaşlarımızı sıfırdan bir yelken kanat pilotu haline getirdik. Bundan sonra artık kendini geliştirerek adım adım daha yüksek tepelerden uçabilecek, daha uzun mesafeler gidebilecek bir seviyeye ulaştılar. Bakalım bundan sonra macera bizi nereye götürecek? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.